Şimdi gaz çıkarmak, geğirmek, yellenmek tabii ki bunlar çok doğal biyolojik ihtiyaçlar. Fakat bunlar eşin yanında olur mu olmaz mı sorusunun cevabı için nereye bakacağız? Toplumsal saygı normlarına bakacağız. Bizim toplumumuzda bu tarz davranışlar nasıl kabul ediliyor? Saygısızlık kabul ediliyor, öyle değil mi? İnsanın mahremi kabul ediliyor. Konu evlilik olunca da kimisi diyor ki işte bu samimiyetten olur, ev halidir. Hayır, kesinlikle öyle değildir. Elbette ki insan işte uyurken ya da bazen işte kaçırabilir. Bunlar doğal haller. Bunları bir tarafa koyuyoruz. Fakat bile isteye eşi orada yokmuşçasına gaz çıkaran, yellenen, geğiren ya da lavaboya girdiğinde kapısını açık bırakan bir insan eşine aslında şu mesajı veriyor. Seni toplumdaki diğer insanlara duyduğum saygı çerçevesinde görmüyorum. Sana bu kadar saygı duymuyorum mesajını veriyor. Saygı da ilişkide en önemli lokomotiflerden bir tanesi. Saygı olmadan gerçek bir sevgiyi de diriltemiyoruz. O yüzden bu davranışları eşimizin yanında yapmayalım.